Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mısır patlatıyorum. Biz mısırları koyduk arkadaşlar. Karıştırıyorum sadece. İkinci, dün denedim arkadaşlar. Hiç güzel olmadı. Bu ikinci denemem. İnşallah güzel olur. Anne sen beni tut ya. Korkuyorum. Ama bir yandan da eğlenceliymiş arkadaşlar. <laughs> Yeter mi anne? Karıştırayım mı?
Kapatabiliriz. Bırak onu.
Patlayacak mı? Anne patlıyor. Oy. Açayım biraz daha. Çabuk bitsin. Arkadaşlarım sıkılmasın. Arkadaşlar bu arada yorumları açık bırakacağım. Oradan da yazabilirsiniz. Nasıl yaptım, güzel yapıyor muyum? Öyle o tarz yorumları yazabilirsiniz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de like atın. Şimdi bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar siz çok yazıyorsunuz 3 marka challenge ne zaman gelecek falan diye öyle bir yorumlar alıyorum. Arkadaşlar yakında gelecek. O yüzden takipten çıkmayın. <laughs> Çok baştım ben bunu ya. Ne güzel çıkıyor. <laughs>
Kapat.
Olmuş mudur?
Hı hı.
Birazcık daha açayım mı?
Kapat. Öbür türlü.
Tamam bu.
Öbür türlü.
Böyle.
Çevir. Komple bu tarafa doğru. Bu tarafa.
Ne? Hangi tarafı? Bu tarafı mı?
Hı hı. Komple komple komple. Hı, bir daha tamam. Kapağını bir aç.
Anne dumanlar fışkırıyor, korkuyorum.
Dur.
<laughs> Ay yanacak. Oo, bayağı duman altındayız. Ama bazıları da yanmış ya. Anne.
Gene becerememiştim.
Ya vallahi rezil oldum ya.
Ama güzel olmuş.
Göstermek istiyor musun?
İkinci denemeye göre güzel.
Göstermek istiyor musun? Böyle.
Böyle. Ama güzel yani.
Tamam hadi kapat.
Başarılı.
Kapat.
Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Hep başımıza yıkılıyor. Bay bay. <laughs>